Devlet Denetleme Kurulu Başkanlığı hemen harekete geçerek tartışmaya konu sınavla ilgili inceleme başlatmıştır. Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu Başkanlığı'nın suç duyurusu üzerine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da hemen konuyla ilgili bir soruşturma açmıştır. YÖK Denetleme Kurulu da ön inceleme için harekete geçmiştir. Değerli basın mensupları, yapılan kapsamlı değerlendirmelerin ardından hem otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde yapılan K P S S oturumları iptal edilmiş, hem de altı yedi Ağustos ve on dört Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde yapılması planlanan oturumlar ertelenmiştir. İptal edilen ve ertelenen sınavlara ilişkin yeni takvim en kısa sürede siz değerli kamuoyuyla paylaşılacaktır. Yeni K P S S sınav takvimi on yedi Eylül'de başlayacaktır. Sınavı iptal edilen K P S S adaylarından gireceği yeni sınav için herhangi bir ilave ücret talep edilmeyecektir. Amacımız tüm adaylara gönül huzuruyla katılacakları ve sonucunun adaletinden emin olacakları bir sınav ortamı oluşturmaktır. Ortaya çıkan eksiklikleri ve aksaklıkları açık yüreklilikle kamuoyuyla paylaşmak ve gereken tedbirleri etkin şekilde almak suretiyle Ö S Y M'nin milletimizin kalbindeki yerini güçlendirmekte kararlıyız. Hiç arzu etmediğimiz şekilde iptal ve ertelemelere sebebiyet veren bu talihsiz süreçten dolayı tüm adaylardan özür diliyoruz. Değerli basın mensupları, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensip ve takdirleriyle bugün itibariyle ülkemizin en güzide kurumlarından biri olan Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı'na atanmış bulunuyorum. Ö S Y M'nin her yıl Yüksek Öğretim Kurumları sınavı başta olmak üzere yaklaşık elli farklı sınavda ortalama on milyon adayımıza hizmet vermektedir. Bu çerçevede pek çok kamu kurumunun personel ihtiyacının